Arkadaş diyor ki niye ilim adamlarının gibi sen de gitmiş efendim dağlarda taşlarda fosil aramıyorsun? Allah Allah, 600 milyon fosil toplamış adamlar. Ben 600 milyon fosilin gidip dağlarda toplamaya kalkarsam bu konulara ağırlık veremeyiz. Olmaz yani. Birincisi diyor Bediüzzaman, Mehdi'nin diyor bak en önemli görevi. Birincisi fen ve felsefenin tasallutuyla, tesirle maddiyün, maddecilik ve tabiün, tabiatçılık yani Darwinizm inancının beşer içinde intişar etmesiyle, yayılmasıyla her şeyden evvel, bak her şeyden evvel felsefeyi ve Darwinizm fikrini tam susturacak bir tarzda imanı kurtarmaktır diyor Mehdi'nin birinci görevi. Emirdağ Lahikası mektup sayfa 337. Ehli imanı delaletten, bak iman eden Müslümanları, şu andaki Müslümanları delaletten, iman ve İslamiyet'ten ayrılmasından muhafaza etmek için, yani Deccal'in eline düşmesinler, Darwinist olmasınlar, muhafaza etmek, bu vazife hem dünya hem her şeyi bırakmakla, bak hem dünyayı hem her şeyi bırakmakla çok zaman tetkikat ve meşguliyeti iktiza ettiğinden, çok fazla vakit gerektirdiğinden, İmam Mehdi'nin, bak ismiyle söylüyor Bediüzzaman, Mehdi'nin o vazifesini bizzat kendisi görmeye vakit ve hal müsaade edemez. 70 yıl önce söylüyor. 70 yıl önce. Herhalde o vazifeyi Mehdi'den evvel bir tayfe, bir grup bilim adamları bir cihette bir yönüyle görecekler. Araştıracaklar, tahkik edecekler. O zat İmam Mehdi o grubun bilim adamlarının uzun tasdikatı araştırmalarıyla hazırladıkları eserleri kendine hazır bir program yapacak. O kitaplarla o birinci vazifesini tam yapmış olacak diyor.